Ha, al. Aferin.
Aç kalan tilkiyi kendi eliyle besledi. Aç kalan tilkiyi besleme anı saniye saniye işte böyle görüntülendi. Kütahya'nın Tavşanlı ilçesi Tunçbilek beldesinde kömür işçisi ve aynı zamanda avcı olan Rıfat Usluer soğukta aç kalan tilkiyi elleriyle besledi. Kütahya'nın Tavşanlı ilçesi Tunçbilek beldesinde Garp Linyit işletmesi kömür ocaklarında çalışan Rıfat Usluer gece malum havalar soğuk, eksi derecelerde hayvan aç kalmış. Geldi penceremize, cama dokundu. Hani karnım aç, yemek verin der gibi, üşüdüm der gibi. Ben de insaniyet namına peynir ekmek verdim. Elimden ekmek peynir aldı, mutlu oldum dedi.
Gel. Gel. Gel burada gel. Gel. Hı? Hı? Gel. Metropol. Ha? Gel. Gel. Ha? Gel. Ha. Pis, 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 pis. Gel. Ha?
Şimdi ben telefonu, telefonu elinde mi dedi? Telefonu elinde Telefon.
Al lan al oynama ha. Az daha eli verin hadi gel.
Nerede telefon elinde mi dedi?
Aferin.
Ben o telefonu.